Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 2025 TYT'de çıkmış muhteşem harika bir problem sorusunu çözeceğiz. Bu soru tam bir zeka sorusu arkadaşlar. Dilerseniz birlikte düşünelim ve soruyu çözelim. 5 farklı türdeki toplam 35 tane meyve 15 paket halinde şekildeki gibi paketlenmiştir diyor. Ayşenur, Cansu, Merve, Rabia ve Sibel bu paketleri her biri 3 paket alacak ve her birinin aldığı paketlerde toplam 7 tane meyve bulunacak biçimde paylaşmışlardır diyor. Ayşenur ve Cansu aynı tür paketleri almışlar. Merve ve Rabia ise farklı tür paketleri almışlar. Buna göre Cansu'nun aldığı paketlerde hangi türde meyveler vardır diyor. Arkadaşlar, Ayşenur ve Cansu aynı tür paketleri aldıysa o zaman aynı meyveler almak zorunda. Yani biri çilek alırken diğer elma alamaz. O halde ortaklara bakmamız gerekiyor. Her ikisi de 4 elma alsa, 3'er armut alsa şart sağlanıyor gibi. Ama burada baktığımızda 7 tane meyve aldılar ama ikişer paket aldılar. Bu şart sağlanmadı. Ne istiyordu? 3 paket olacak ve toplam 7 meyve olacaktı. O halde bu ihtimal yanlış oldu. Meyve sayısı tuttu, paket sayısı tutmadı. Devam edelim. Ayşenur ve Cansu şöyle almış olabilirler arkadaşlar. 3 armut, 2 muz, 1 ananas, 1 ananas, 1 ananas, 1 ananas almış olabilirler. Baktığımızda toplam 7 meyve oldu ama 4 paket oldu arkadaşlar. Bu da olmaz. Neden? Meyve sayımız 7 olacaktı ama 3 paket olacaktı. Burada ise 4 paket oldu. Yine burada ne yapmış olduk? Meyve sayısını tutturduk ama paket sayısını tutturamadık. O halde ne düşünebiliriz? O halde şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Ayşenur ve Cansu meyveleri şöyle almış olabilirler. 4 elma, 4 elma, 2 muz, 2 muz, 1 ananas, 1 ananas. Baktığımızda toplam 7 meyve ve 3'er paket olduğu için şartlar sağlanıyor. O halde Cansu'nun aldığı meyveler arasında elma var, muz var ve armut var arkadaşlar. Şimdi ise ben sizlere gerçek TYT sorusunu göstereceğim. O soru bu sorudan bir tık daha zor ama çözeceğinize inanıyorum. Ve yorumlar kısmında cevabınızı paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki soruda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Evet arkadaşlar, 2025 TYT sorusu ekranlarınızda. Lütfen cevaplarınızı yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.